Amelin ruhu İhlas. Soru: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde "أَخْلِصُوا أَعْمَالَكُمْ لِلّٰهِ فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يَقْبَلُ مِنَ الْعَمَلِ اِلَّا مَا خَلَصَ لَهُ." Her zaman amellerinizde Allah'ın rızasını gözetin. Zira Allah amelin sırf kendisi için olanını kabul eder buyurmaktadır. Efendimizin hedef olarak gösterdiği amellerde Allah'ın rızasını gözetme şuur ve hassasiyetini nasıl elde edebiliriz? Cevap: Allah Celle Celaluhu'ya gönül vermiş hakiki bir müminin bütün tavır ve davranışlarında Allah'ın rızasını gözetmesi, bir an bile kendini mülahazaya almaması, ben konuştum, ben yaptım, ben ettim dememesi, hatta hayır namına yapıp ettiklerini hafızasından bile silmesi gerekir. Mümin bilhassa hak ve hakikati çağırırken asla gırtlak ağalığı yapmamalı, bir yerde hak ve hakikat adına sohbet edecekse konuştukları mutlaka gönlünün sesi olmalıdır. Neticeye ulaştığında ise o yapmış olduğu işlerin, elde ettiği başarıların bir santimini bile kendisine ayırmamalıdır. Kalpten vizesiz ölü sözler. Elbette böyle bir şuura ulaşma bir anda elde edilecek şey değildir. İnsanın ben var mıyım yok muyum diyecek ölçüde sürekli kendini silme temrinatı yapıp zamanla kendini görmeyecek bir keyfiyete ulaşması gerekir. Aksi takdirde yapılan hayırlı işlerin tesiri çok dar bir daireye münhasır kalacak, doğurgan olmayacaktır. Muvakkaten bir hareketlenme olsa da yapılan hizmetler kalıcılık vaat etmeyecektir. Günümüzde camilerde hafızlar tarafından tilavet edilen Kur'anların, güzel namelerle okunan ezanların, o süslü kâmetlerin, cemaati farzı hazırlama adına okunan İhlas-ı Şeriflerin onda biri bile ihtimal devre risalet penahide yapılmıyordu. Bugün minarelerden okunan ezanlarla adeta her yer lerzeye geliyor. Cami kürsülerinde, televizyon ekranlarında sürekli konuşmalar yapılıyor, vaaz-ı nasihatler ediliyor. Fakat bütün bunlar kalplere tesir etmiyor, gönüllere girmiyor, insanlar saadet asrındaki gibi Allah'a yönlendirilemiyor.
Çünkü ağızdan çıkan sözler kalpten vize almıyor. Eğer bir insan Allahu Ekber, Allah büyüktür derken bile kendi büyüklüğünden dem tutuyor, belli ses ve namelerle kendini ifade ediyorsa, Allah ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken de onları ne kadar iyi anlatabildiğini gösteriyorsa, böylesi bütün bu sözlerinde zımni olarak yalana giriyor demektir. İmanda derinlik. Böyle bir durum iman ve Kur'an hizmetine gönül veren insanlar için çok ciddi bir tehlikedir. Eğer bugüne kadar hep meselenin kenarından köşesinden gidilmiş ve olması gerektiği şekilde bir türlü işin merkezine otağı kurulamamışsa, öncelikle yapılması gereken içe yönelme ve imanda derinleşme mevzuunda kendimizi rehabiliteye tabi tutmamızdır. Esasında sahabi ahlak ve anlayışı da bunu gerektirir. Çünkü onlar birbirleriyle karşılaştıklarında "Teale nu'min sa'aten", hele gel seninle bir saat Allah'a iman edelim derlerdi. Yani şu ana kadarki imanımız bir şey ifade ediyordu ama bunun yarın adına bir şey ifade edip etmeyeceğini bilemiyoruz. Bu yüzden onu bir kere daha gözden geçirelim. Dikkat edilirse yeniden iman edelim değil de bir saat Allah'a iman edelim tabirini kullanmışlardır. Bunun anlamı da tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Zer el-Gıfariye radıyallahu anh "Ceddidis sefinete fe innel bahra amikun", gemini bir kere daha elden geçirerek yenile, çünkü deniz çok derindir tavsiyesinde buyurduğu gibi her gün yeni bir yolculuğa açılma demektir. İnsan yolculuğa çıkacağı zaman ne olur ne olmaz diyerek arabasını gözden geçirdiği, motorundan tekerleğine onun parçalarını kontrole tabi tuttuğu gibi Allah karşısındaki sorumluluk ve vazifelerinde de restorasyona ihtiyacı olan yönlerini elden geçirmeli, yeni bir konsantrasyonla imanını bir kere daha yenilemelidir. Çünkü çok derin olan bu hayat deryasına alelade açılan bir insan her an batabilir. Halbuki onun önünde berzahla başlayıp cennet veya cehennemle noktalanacak upuzun bir yolculuk vardır. Dolayısıyla insan ahvalini bilemediği böyle bir yola çıkarken çok iyi hazırlık yapmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen akabinde ve huziz zâde kâmilen fe innes sefera ba'idun, azığını tas tamam al, şüphesiz menzil pek uzak buyurarak upuzun bir yolculuğa işaret etmiştir.
İnsanın hazır ettiği azık, onu sırat köprüsünden geçirecek ve cennete girmesine vesile olacak kifayette bulunmalıdır. Zira o, dünya köprüleri gibi değildir. Bir hamlede, bir nefhada, bir başından girip öbür başından çıkma imkanı olmayabilir. Bu mevzudaki hadisi şeriflerin ifadelerine bakılacak olursa, o belki dünya hayatımız kadar uzun bir yolculuk olacaktır. Cennete girme, oradan sağ salim geçmeye bağlıdır. İnsan bu uzun yolculukta ihtiyaç duyacağı azığı edinmenin yanında, kendisine yük olacak her türlü hata ve günahtan da uzak kalmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manayı da ve haffifil himle fe innel akabete keudun. Sırtındaki yükünü de hafif tut. Çünkü tırmanacağın yokuş sarp mı sarp sözüyle ifade etmiştir. Yani insan sırtında bir sürü hesapla kabre girmemeye, berzaha açılmamaya, mahşere düşmemeye ve sırattaki çengellere takılmamaya bakmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Zerr'e yaptığı tavsiyesinde son olarak ve ehlisil amele fe innen nâqide basirun. Amelinde ihlaslı ol, sadece onu düşün. Zira her şeyi görüp gözeten ve hakkıyla değerlendiren Rabbin senin yapıp ettiklerinden haberdardır buyurmuştur. Bunu Hazreti Pir'in ifadesiyle açıklamak gerekirse şöyle diyebiliriz. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, livechillah, li eclillah rızası dairesinde hareket ediniz. Zira davranışlarınızı kritik edip değerlendiren, onları değerler hanesine kaydeden zat sizi her zaman görüyor. Hiçbir davranışınız ona kapalı değildir. O her şeyinize nigahbandır. Sürekli muhasebe. İşte dünya hayatının bu çerçevede ele alınması gerekir. Bu meselenin zuhul, gaflet, nisyan ve vurdum duymazlığa tahammülü yoktur. Hak dostlarından Esved bin Yezid en-Nehai'nin ifade ettiği gibi El emru ciddun, el emru ciddun. İş bildiğiniz gibi değil, çok ama çok ciddi. Yani o hafife alınacak, karambole havale edilecek, basit ve ulu orta bir iş değil. Çünkü akıbetinde sonsuz bir azaba düçar olma veya ondan kurtulma meselesi söz konusudur. Dolayısıyla insanın namazını, orucunu ve diğer ibadetü taatini bu bilinçle değerlendirmesi ve sürekli kendisini muhasebe etmesi gerekir. Bu itibarla herhangi bir meseleyi anlatırken Cenab-ı Hak doğru konuştursun, doğru ifade ettirsin, sözlerimize tesir lütfeylesin, gönüllerde makes buldursun demek işin bir yanıdır.
Bunun yanında amelin bencillikten kurtarılıp ihlasla yapılması da ayrı bir buğdu. Allah'ım bütün sözlerim ağzımdan senin rızana uygun çıksın demeyi de hiçbir zaman ihmal etmemelidir. Farklı bir ifadeyle Kur'an'ın Hazreti Musa'nın yakarışıyla talim buyurduğu Rabbişrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim yüreğime genişlik ver, işimi kolaylaştır, dilimden şu bağı da çöz ki sözümü anlasınlar duası virdi zebanımız olmalıdır. Fakat bununla birlikte Ya Rabbi ma'a rıdak, Rabbim senin rızanla birlikte demeyi de ihmal etmemeliyiz. İhlas Abidesi Temsilciler. Biraz daha açacak olursak, insanın her zaman deyip ettiklerimi rızanla derinleştir, hoşnutluğunla taçlandır, teveccühünle, nazarınla, inayetinle, riayetinle onlara sonsuz derinlikler kazandır. Yoksa ben faniyim, ahiret yurduna gittiğim zaman her şey bitecek. Günde elli yüz defa yapacağım edeceğim şeyler içinde sen yoksan ne çıkar? Bir anlamı yok diyebilecek yürekliliği ortaya koyması gerekir. Merhum Nurettin Topçu, mevlid, naat ve münacaat okumakla kendilerini ifade eden insanlara gırtlak ağaları derdi. Çünkü o samimiyete çok açık durur ve ihlasın önemini sürekli vurgulardı. Hazreti Pir'in bu konudaki duruşu ise baş döndürecek ölçüde şayanı takdirdir. O, samimi olmayan, ihlassız hiçbir şeyi kabullenmek istememiş, kalbinin muhassalası olmayan her şeyi yere çalmış ve üzerinde raks etmiştir. Günümüzde işte böylesine birkaç düzine ihlas abidesine ihtiyaç vardır. Zira dünyanın çehresini onlar değiştirecektir. Ücrete, takdire, tebcile bağlı vazife yapanların muvakkat bir kıpırdanışa vesile olmaları söz konusu olsa da kalıcı herhangi bir şey yaptıkları şimdiye kadar görülmemiştir. Evet, meseleleri dünyeviliğe, takdir ve tebcile, çıkar ve menfaate bağlı götüren insanlar muvakkaten bir tesir icra etseler bile şimdiye kadar kalıcı ve ciddi bir şey ortaya koyamadıkları gibi bundan sonra da koyamayacaklardır. İnsanlığın iftihar tablosu ve onun raşid halifelerinden sonra gelen pek çoklarının İslam'a birçok hizmetleri olmuştur.
Onlar hususiyle belirli dönemlerde Gül devrinin birer temsilcisi olarak vazife yapmış, sonra da birer yad-ı cemil olarak ruhlarının ufkuna uçup gitmişlerdir. Fakat hiçbir zaman Raşid halifelerin elde ettiği başarı ve muvaffakiyetleri elde edememişlerdir. Bunun sebebi Raşid halifelerin derinlerden derin o baş döndürücü ihlas ve samimiyetleridir. Bugün insanlığın şekle, surete, popülizme, takdire, alkışlanmaya, büyük büyük iddialara değil, yeryüzünde hakiki Müslümanlığın ihlasla yaşanmasına, samimiyetle temsil edilmesine, hal ile gösterilmesine ihtiyacı vardır.